Nusayriler on iki imamcıdır. Şiilikten kopma bir kol. Fakat e, Şiilik malum Ortodoks bir mezheptir. İslam'ın beşinci mezhebi diye sayabiliriz. Çünkü bütün namaz, niyaz, hac vesaire İslam'ın şartları falan orada zaten olduğu gibi oluyor. Küçük teferruatlar falan var. Onlar da saymıyorum. Birilerine göre Galiye diye, Şiilikten Galiye bir diye bir kol kopuyor. Bu kol devam ediyor. Esas olarak Nusayri diye kendi adını, damgasını vuran kişi Ebu Şuayb Muhammed bin Nasır bin el-Numeyri. Numeyri kabilesinden olan e, Bağdat'ta olduğunu düşündüğüm e, bir zat. Onun soyadına istinaden Nusayri diye anılıyor. Nusayri ismi çok tartışmalı bir isimdir. Bir kısmına göre Nazaren, bir kısmına göre Nasara, bir kısmına göre Ansar. Nusayri demek daha doğru. Gerçeği de budur. Acem dilinde Nusayra iki pencereli oda anlamına geliyor. O odada doğduğu için öyle de lakabı da öyle kalmış Nusayr. Özellikle Şiiler çok saldırmışlar bu Nusayrilere. Nusayri kendini peygamber ilan etti. Efendim ilan ediyor. Dolayısıyla bir ilahi vasfı varmış gibi suçlamalarda bulunuyorlar ki bu doğru değil yani. Ama o onuncu İmam Hadi el-Naki, on birinci İmam Hasan Askeri, ikisinin dönemde yaşamış. Hadi el-Naki yani onuncu imam da onun zamanında yaşadığı için onu deyim yerinde ona bir takım kutsiyetler atfetmiştir zamanında övgüleri nedeniyle. Kimileri ilahlaştırdı falan deniliyor ama bu ilahlaştırma meselesi biraz problemlidir. Ama yani uluhiyet tarafı vardı. Fakat esas olarak e, Hasan el-Askeri on birinci imamın babıdır, kapısıdır. Mehdi'nin de sefiridir, yani elçisidir. Zaten Nusayrilikteki yemine baktığınız zaman, yani kendi içlerindeki yemin de şu: Muhammed bin Nusayr bilim babımızdır, yani bab kapımızdır ve müminlere karşı hüccetimizdir, gerekçemizdir, mertebedir hüccet. Karanlıkları dağıtan, şüpheyi gideren e, nurdur. Bir ışık yolundan çıkıyorlar. Hemen onun ölümünden sonra Muhammed bin Cündeb ona vekalet ediyor. Onun yerini alıyor. Ondan sonra Seyyid Ali Cisri geliyor. Bu Bağdat'tadır zaten. Ee, daha sonraki şeylerde Encundulani diye birisi var. Her birisi bir şekil vermiştir. Mesela Encundulani döneminde tasavvuf yönü ağır basmıştır. Daha sonraki dönemlere baktığınızda tarikata doğru evriliyor. Ondan sonraki döneme de baktığınızda batinilik ağır basıyor. Esas şekil veren Taberani'dir.
Yani soyadı Taberani olan din adamı esas bugünkü Nusayriliğin dini çerçevesini çizen bir zattır. Yaşadıkları Lübnan, İsrail'in Golan Tepelerinin belli bölgeleri falan var. Ama çok azınlıklar. Ürdün'de varlar. Bugün genel şey biz Arap'ız, Arap Alevisiyiz. Bunlar hani daha çok Lübnan'ı, Suriye'yi, yani Şam eyaleti dediğimiz, yani Osmanlı döneminde malum Filistin'de kapsıyordu. Şam eyaleti dediğimiz bölgede yoğunlaştılar. Ama tek tük Bağdat'ta vardır, tek tük efendim şurada burada falan Ürdün'de vardır. Ama bunlar sınırların, biraz da sınırların cetvelle çizilmesi nedeniyle orada kalmışlardır. Bu bütün o Memlükler, Osmanlılar zamanında epeyce de baskı görmüşler. Mesela Osmanlılar onlara medrese falan açmamışlar. Çok ilginçtir. Etnik kökenlerin bir kısmı diyor ki Aramiler Keldanilerden gelmeyiz. Bir kısmı yani Süryaniler de katarak belki oradan gelmeyiz falan diyorlar. Bir kısmı da diyor hayır diyor bunların ataları aslında Hahititlere de kadar uzatılabiliyor bunların kökenleri. Kesin değil ama Orta Doğu halkları Sincar'dan, yerle, Sincar'da yerleşik olanların Lübnan'a göçüp, Suriye'ye göçüp oradan gelenlerin de torunları olduklarına dair rivayetler vardır. Ama bunlar kesin şeyler değil. Ama bugünkü Nusayriler açısından baktığınızda kendilerini Arap Alevisi sayıyorlar. Çok net. Yoğunlukları yüzde on ikidir. Yani yirmi sekiz milyonda ama şu anda bildiğim kadarıyla yirmi iki milyon falan nüfusu var Suriye'nin. Yüzde on ikidir. Yüzde on ikiye vurursanız gerisini anlarsınız yani. Bunlara göre yani inanç açısından baktığınızda dünya Adem, Nuh, Yakup, Musa, Süleyman, İsa ve Muhammed de yedi devir yaşanmıştır. Bu yedi devir aynı zamanda don değiştirmedir. Yani ruh göçünün bir parçasıdır. Yani Allah, Tanrı yedi defa insan suretine girmiştir ya da hulul etmiştir. Bu hulul ettikleri kişiler de Yusuf, Şit, yani o zaman Enbiya diye söyleyeyim, Yuşa, Asaf ve Ali. Yani Allah onlardan sonra da hulul ettiği zat Hazreti Ali'dir. Alevilere göre, Arap Alevilere göre Ali'nin yeri göktedir. Ama gökte nerede olduğunu pek belli, semadadır diyor, göktedir. Ve manayı temsil eder. Mana bildiğiniz anlamda bir manadır, bir anlamdır. Bu anlam şu, Arap Alevilerinde olan Ayn, Mim, Sad. Arapça kelimelerden o. Ayn Ali, Mim Muhammed, S yani Sad kelimesi de Salman-ı Farisi'dir. Yani üçlüde karar kılmışlardır. Yeminleri, ibadetleri, duaları falan üçü üzerinden gider. Samandağ'da buna tanık oldum. Özellikle söyleyeyim. Herkes de söyler. Şimdi bir kısmına göre Ali semada ama şekli şemayla çok Belli değildir. Ama Klaziler diye e, bir kolu vardır Arap Alevilerin. Diyor ki Ali'nin yeri aydır. Yani bu bir inanç sonuçta. Çok sayıda melek vardır. Yani bizim bildiğimiz dört beş melekten falan ibaret değildir. Çok sayıda melek vardır. Ve kozmogoni olarak baktığınızda semayı tutan sekiz melek vardır. Yani onlar direk gibi, sütunlar gibi semayı sekiz melek tutar. İşte yedinci devirden sonra Ali'ye sıra geliyor. Ali'ye sıra gelince burada bir uluhiyet, yani bir ilahlık, bir tanrısallık atfediliyor Ali'ye. Alevilerin Nusayriler için baktığınızda en önemlisi sırdır. Buradaki Aleviler sırla kaimdir. Yani kendi aralarında özel toplantılarını hem ibadette, hem duada, hem zikirde, hem e, deyim yerindeyse Alevilikte nasıl söyler de şey, şeylerin namaz niyazda genelde bu zikredilir ve telaffuz edilir. Fakat bu sırra herkes katılamaz. Ergen olması lazım. Bu erginlik şeyinde ritüelleri vardır. Çocuk büyütülür. Ammu derler, amca anlamında. Alevilikteki, Anadolu Alevilikteki musahibin bir çeşididir. Yani bir türevidir. Ammu başından sonra kadar o çocuk, çocuk işte kardeşinin çocuğu olabilir, bir dostunun çocuğu olabilir, bir akrabasının çocuğu olabilir. Ona teslim eder. O büyütür. Erkana göre, Alevi erkanına göre büyütür, fikir verir, yol yordam gösterir. Sonra belli bir yaştan sonra şey yaparlar, bunu erginlik törenine katarlar ve orada ikrar ettikten sonra artık cemaatten sayılır. Yalnız kadınlar, Alevilerde kadınlar şeye giremezler. E, cem cemaate giremezler. Ben cem cemaat diyorum. Onların toplantıları ayrı, isimleri ayrıdır. Ama giremezler. Sebep şu, e, onlara göre gerekçe şudur. Kadınlar zayıf olduğu için bizim sırrımızı yakalandıklarında eziyete, işkenceye falan dayanamazlar. Sırrımızı ifşa ederler. Dolayısıyla biz kadınları şeye almıyoruz, toplantılarımıza falan almıyoruz. Günlük hayatlarında bence çok ilişkiler çok normal ve şeydir. Yani kadını geriye atmazlar, tersine kadını hem değer verirler, hem beraber çalışırlar, hem otururlar, hem hiçbir şey yoktur. Kadın mesela kaç göç yoktur falan aralarında. Ruh göçüne çok inanıyorlar. Bu da her yedi devirden oluşuyor. Yedi devir sonrası işte Tanrı filanca şöyle görünebilir. Ee, Alevilik'teki gibi yani Tanrı insan suretinde değildir. Herkeste değil. Din önderlerinde olur. Kutsallarda olur. Mesela Ali'de olur. İşte Hasan Hüseyin'de olur. Bilmem başka şeyde olur ama genelde de çok fazla, onu da söyleyeyim. Mesela Hasan Hüseyin'i çok fazla şey yapmazlar. Anadolu Alevileri gibi çok gündeme getirmezler. Kerbela olayı onlar da ciddi bir olaydır ama matem yoktur.
Birinci Dünya Savaşı sonra Fransızlar beşe böldüler bu şeyi. Beş özerk bölgeye. Halep Devleti, özerk bölgesi, Şam Devleti, devlet diyorlar zaten. Ondan sonra Nusayri Devleti. Nusayri toprağa geçiyor. Fransızca aslına baktım. Le territoire de Nusayri diye yazıyor. Yani aslında Nusayri toprakları diye geçiyor. Yani bildiğin anlamda bir devletten bahsetmiyor. Dürzi Devleti, bir de Kürt Devleti, Afrin merkezli. Kürtler kabul etmediler. Fransızlara karşı onlar başka bir nedenle direndiler. Nusayri bölgesinde o dönem yüz bir bin kişi vardı nüfus. İşte bunlardan o dönem on iki kişi seçildi. Millet ve yerel parlamento. on iki kişi seçildi. on iki kişinin yedisi Nusayri, diğeri işte kalanı hani Sunni, Hristiyan milletvekili. Bunlar yerel parlamentodur. Sonra bunlar bu sefer daha iki sene sonra değiştirilince Suriye genelde federal bir sistem kuruldu. Federal sistemin içinde merkez merkezi şeye geçildi. Halep ve Şam'la işbirliği yaptılar ama çok fakir bir bölge olduğu için başından beri mahrumiyet bölgesiydi. Halep'le Şam'ın vergi, Fransızların topladığı vergi onlara gittiği için itiraz da ettiler. Öyle de bir kavga dövüş de oldu. Ama ilk defa işte o tarihte oy kullandılar. Parlamentocu yüzde yetmiş yedi oranda oy kullandılar. Yani demo-, demokrasinin biçimsel sandık kısmıyla ilk defa böyle demokrasi nedir, oy kullanmak nedir falan. Eşrafı çoktu, feodalleri çoktu, feodal ağaları çoktu. Bu ilginçti. Feodal ağaları insanlar çalıştırıyordu malum. Yani çok zengindiler. Diğerlerini maraba olarak çalıştırıyorlar. Orada El-Mürşidiye diye, Mürşidiler diyebileceğim bir e, bu Alevilerden ayrılma bir kol, e, Mürşidiler diye ortaya çıktı ve feodallara karşı mücadele etti. Fedailer grubu vardı. Feodallara karşı bayağı bir şey verdi yani. Deyim yerindeyse zarar verdi onlara, bayağı sarstı. Ondan sonra e, Fransızlara karşı savaştı bu. Mürşidilerin şeyhi diyelim. Savaştı falan. İşte bu o zaman e, sanıyorum hatta ya Şükrü Kuvvet'te olması lazım. O dönemde kırk altıda idam ettiler. Sünnilerle diğer Alevilerin şikayeti üzerine bu adamı idam ettiler. Çünkü mevcut düzeni kökünden sarsan bir hem sınıfsal bir hareket hem bağımsızlık hareketiydi. Bunu da idam ettiler. Esat dönemine geldiğimiz zaman Ee, Baba Esad bin dokuz yüz yetmişte, yetmişte darbe yaptı. Bunu hatırlıyorum. Bu darbe yapınca tabii evet ordu içinde epeyce bir Alevi vardı. O da hani ordu içinde, tekrar ediyorum. Orta burjuvazi çıkıyor, köylülük kazanıyor, aydınlanma dönemi falan biraz. Epeyce bir Alevi e, subay vardı. Ama Alevi'nin yanında İsmaili subaylar vardı, Hristiyan subaylar vardı, e, Dürzi subaylar falan da vardı. Esad azınlıklar ittifakı yaptı, İktidarını sağlamlaştırmak için. Sunniler tabii ayağa kalktılar, kıyameti kopardı. Nasıl olur bir Alevi şey olur, efendim Cumhurbaşkanı olur. O zaman o zamanki anayasada şey vardı. İşte Sunni olması şarttı bir Cumhurbaşkanı. E, Hafız Esad e, baş müftüyü aldı, Emevi Camii'ne gitti. Onun önünde ikrar etti. Ben Sunniyim. Yani Sunni, Alevilikten çıkıp Sunni olduğunu kabul etti. Ha, içinden kabul etmemiştir, ayrı bir şey. Formalite icabı kabul etmiştir ama böyle böyle oldu ve daha sonra güçlendikçe tersine hem Alevileri, hem Dürzileri, hem İsmailileri böyle kontrol altına, sıkı bir kontrol altına aldı ve Sunnilere yer verdi. Ve oldum olası mesela onun savunma bakanı Sunni'ydi, diğer bakanları Sunni'ydi. O kadar ki mesela hükümetinde diyelim ki yirmi iki bakan varsa söz gelişi on altısı Sunni'ydi. Geri kalan da diğerlerinden, diğer azınlıklardan. Alevileri Esad sadece şeyde kullandı. Hani istihbarat subayı, işte akrabası, yani güvendiği şahsen organik olarak akrabası. Onu yani hassas mevkilere ama daha çok da istihbarat ve emniyet anlamında kullandı. Ama o bölgeye hemen hemen hiçbir yatırım yapmadı Hafız Esad. Oğul Esad da böyle yaptı, Bişar Esad da böyle yaptı. Mahrumiyet bölgesiydi. Zaten orada iki aile kazandı bu Esadların iktidar döneminde. Bir Mahluf ailesidir. Hafız Esad'ın hanımının aşiretidir, ailesidir, büyük ailedir. Onlar kazandı. Yani iktidarın nimetlerinden onlar kazandılar. Yani e, dolayısıyla Kardaha bunların doğum yeridir. Esadların doğum yeridir. Dolayısıyla Aleviler orada Kardakalılardan çok hoşlanmazdı. Ve Bişar Esad da aynısını devam ettirdi. Bakanların çoğu Sunni'ydi. Yani bir de hani sermaye grubu da Sunni'ydi. Yani Şam Sunni, Halep, Silme neredeyse yine. Silme değil ama o da Sunni falan. Halep'te Türkmen vardı, Alevi vardı ama Halep'te Nusayri Alevi çok az. Esas şey bu Türkmen Aleviler var.
Türkiye'de uydurulan, yani karalamaya yönelik, iftiraya yönelik bir e, siyasi demagojiydi. Yani Esad'ın Alevi şey olması, Alevi diktatörlüğü. İşin garip tarafı, iki Baas Partisi vardı. Birisi Irak'ta, birisi Suriye'de. Suriye'deki Saddam, Saddam Sunni. Saddam da o Tikrit'ten bütün akrabalarını toplardı. İstihbarat, şu, bu, ordu komutanı vesaire vesaire. Sunnilerden toplardı. Şiileri ezerdi. Saddam'a göre Baas Partisi, radyolarını dinlemiştim. Saddam'a göre işte Alevi azınlık Suriye halkımızı, garip Suriye halkımızı Sunnileri eziyor. Ama Suriye'deki Baas Partisi'nin yayını bu sefer Sunni bir şey, zümre oradaki Şii kardeşlerimizi eziyor diye böyle demagoji yapıyorlar. Oradan kalmadır ve Türkiye'de bunu ne, ne yazık ki devam ettirdi. Bu aslında Suriye İç Savaşı'nın çıkarılmasında da önemli bir unsur oldu. Yani ben hatırlıyorum, Humus'a gitmiştim. Humus'taki ilk sivil itaatsizlik döneminde, yani başlamış iç savaş ama silahlı iç savaş değildi. Duvarlara yazılmıştı. Silmiye silmiye, yani barışçıl barışçıl gösteriler falan. Bir müddet sonra gittim. Artık iç savaş kızışmış. Savra Sunniye Sunniye. Sunni devrim, Sunni devrim diye mezhepsel şeyler çıktı oralarda. Ve Alevilerle şeylerin Humus'ta tümüyle ayrıldı. Ve bu demagojinin bir parçasıydı. Hiçbir zaman e, Esad kendi istihbaratına yarayan, iç savaşta hani Alevileri işte bak bunlar Sunniler gelip sizi ezecekler diye propaganda yaparak orada aldıkları milisleri saymazsan hiçbir zaman Alevi falan şeyi yapmadı, yönetimi değildi. Tersine Sunni çoğunluklu, başında da bir Alevi'nin, hatta şeklen de olsa Sunnileşmiş bir e, başkandan söz ediyor ki Beşar Esad onu da yapmadı, öyle kaldı. Dolayısıyla ben şeyi anlatmaya çalışayım. Bu tümüyle hani yalandır, düzmeceydir. Bir siyasi propaganda ajitasyon e, sebebidir. Hiçbir zaman da böyle olmadı. Bunu herkes, dost da düşman da herkes de bilir. Kaldı ki ben o bölgelerin hepsini gezdiğim için birebir de yani mahalle mahalle falan da biliyorum yani şeyini. O bakımdan yanlış bir algıdır. Yaşanan şuydu. Genelde ana akım e, hoş karşılamadı. Çünkü Sunni bir şey geldi. Yani İdlib'de bir hükümet vardı. H T Ş'nin Golani'nin kurduğu bu hükümet tümüyle İslami bir devletti. Yani şeriat devletiydi. Dolayısıyla Alevilerin onu şey etmesi mümkün değil. Ama bunu Suriye kapsamına, yani Şam'ı da aldıktan sonra bütün Suriye çapında bunu uygulamaya kalkması ki bence hala onu yapıyor, yapıyorlar. Yani bakanlarından biliyoruz, tayin edilen görevlerden biliyoruz vesaire, tayin edilen valilerden biliyoruz. Mesela Lazkiye, Lazkiye'deki vali cihatçı komutanlardan birisidir. Halep'teki vali öyle, Şam'daki vali öyle. Ama Eski komutanlarının tayin terfilerine bak, baktığınızda Alevi falan görmüyoruz. Evet, usulen Colani Beşar Esad'ın bir iki adamını, yani bir kadın aldı, Merkez Bankası'nın e, müdürünü olduğu gibi görevinde bıraktı vesaire vesaire. Fakat şey değil bu, Alevilere hoş baktığı anlamdan gelmiyor. Evet, Batılılar diyor ki herkesi kucaklasın. Bu da zaten gitti, ziyaret ettiler bölgeleri. Biz hani mezhepçilik yapmayacağız. Yani teskin etmeye çalıştı, ikna etmeye çalıştılar ama pratikte öyle olmadı. Mesela Humus'ta öldürülen yüz kırk yedi Alevi biliyorum. Mesela El Meşrafe diye bir köye girdiler. El bilmem ne diye köy, Laskiye'nin köylerine girdiler. Bütün aramaları, taramaları falan Alevilere yönelikti. Birçok insan öldürüldü. Kadınlar taciz var. Hala devam ediyor. Kadınlar korkularından baş örtüsü takıyorlar. Sorduklarında, çünkü soru şu, kontrol noktalarında soruyorlar. Alevi misin, Sunni misin? Bir de başlı başına bu mezhepçiliktir. Birisi anlatıyor, yani bir Laskiyeli birisini falan videoda gördüm, anlatıyor. Ya diyor ki biz on beş saatte, beş üç saatlik bir yolu on beş saatte geçtik. Çünkü kontroller var. Kontrollerde de kavlu karar eyledik. Bize ne olduğumuzu sorarlarsa biz Sunniyiz diyeceğiz. Bak, kadınların başörtüsü yaptılar. Ve kontrol noktasına diyor iki kişi, iki cihatçı sadece bize iyi davrandı. Onun geri kalanlar başımıza dayadı şey, e, tabancayı ya da kaleşi, yani tüfeği taradı, namluyu. Ya arabanı ya kıymetli eşyanı verirsin ya burada gebertiriz seni falan. Evet, H T Ş gitti, o bölgeler dolaştı, Alevi şıklarını topladı. Alevi şıkları, evet biz yeni yönetime evet diyebiliriz ama hoşgörülü olması, herkese eşit muamelesi etmesi şartıyla, yani haklarımızı tanıması şartıyla olabilir. Ben bunu el yazısını okudum. Yani bunların dilekçesi vardı. Bu dilekçe üzerinden anlaşıyorsak eyvallah, anlaşamıyorsak demek ki burada problem var. Sahilden benim bildiğim kadarıyla bu zulüm, zorbalık nedeniyle sahilden Lübnan'a yaklaşık yüz bin Alevi kaçtı. Hani bu dertleri dillendirmezsek yanlış olur. Biliyorsunuz çok yerde protesto oldu. Ee, şeyde Avrupa'da, Paris'te, efendim Türkiye'nin belli yerlerinde, hatta e, DEM e, Parti Başkanı, eş başkanı Tülay Hanım'la Bakırhan Bey gittiler. Orada açıklama yaptılar Alevilere yönelik. Onun üzerine o Hatay'daki insanlar vicdanlı, sadece bunlar Aleviler değil. Hani demokrat, vicdan sahibi, Alevi e, ya da Sunni ama şey insani değerlere önem veren kesimler meydanda toplanmak istiyorlar Hatay'da. Protesto edecekler. Bir, bir, bir protesto dediğin şey ne olacak? Bağıracaksın, çağıracaksın, iki bildiri falan bir de konuşma yapacaksın. Bunun ötesinde bir şey. Ne yazık ki vali, vali ne yaptı? Bu sefer yasakladı. Üstelik mahalle muhtarlarını, yani Alevilerin yoğun olduğu mahalle muhtarlarını ve Alevilerin yine yoğun bazı Alevi şıklarını gitti tek tek onlarla toplantı yaptı. Onları, onlarla konuştu. Ola ki bunlara şey, bunlar tahrikçidir. Bunlara karşı şey yapmayın. E, bunlara uymayın. Siz şeye cevaz vermeyin. E, ne derler? Bu müsaade etmeyin. Bu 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 tür mitinge falan gitmeyin. Gidenleri engelleyin. İnge, e, ikna edin. Her neyse ne söylediyse, özellikle mitingin olma ki öyle de oldu zaten. Miting engellendi. Yani bu bakımdan yani şeyde çok e, tedirginler. Yani Hatay'dakiler çok tedirginler ve geleceklerini düşünüyor. Çünkü adam diyor ki akrabam orada, benim canım orada ama burada, bugün orada olan yarın belki de bana da dönecektir diye söyleyebiliyor. Bunlar da ya bu konuda da yeni yeni Aleviler, ne yazık ki Arap Aleviler çok örgütlü değiller. Şimdiye kadar da öyle olmadılar. Evet, siyasi yönleri gelişkindir ama şey bakımından yani Alevilik inancı şeyinde örgütlü değiller. Suriye'de yirmi iki, bak yirmi iki irili ufaklı etnik ve inançsal dini oluşum vardır. Cemaat yirmi iki. Küçük görünür falan ama yirmi iki toplamı bu. Büyüklerini biliyorsunuz. Aleviler de büyüklerdendir. Yani H T Ş yönetiminin e, nasıl bir hükümet kuracağına ileride. Şimdiki hükümet bana çok umut vermiyor. Yani paralel hükümet kurdu şu anda Colani. Bir geçici hükümet var, bir de paralel. Hani Mart'ta geçici hükümet gelecek, oylama olacak, bilmem efendim anayasa yeniden e, formülü yap, yazılacak. Bundan önce bir toplantı yapılacak. Şimdi buraya şuraya bakacağız. Bu toplantıya kimler nasıl katılacak? Mesela Aleviler davet edecek, Kürtler davet edecek, İsmailler davet, Hristiyanlar davet edecek. Bunların hepsi bakacak. İki, yönetim kademelerinde kadrolar olacak mı? Çünkü mevcut H T Ş yönetimi Beşar Esad'ın adamları diye bürokrasinin önemli kısmını buduyorlar. Belki de şeydir, yani adamlar kendi açısından haklı olabilirler. Yani eski bürokrasidir ama yani bunların hepsini budayıp sırf kendi adamlarını getirdiğin zaman, yani inançsal ve etnik gruplardan kimseyi buraya falan yerleştirmediğini ya da istihdam etmediğin zaman problem nedir? Üç, pratikte ne yapacak? Avrupa Birliği, Batı, genel olarak Amerika, Arap ülkeleri, bayağı Arap ülkeler ciddi ciddi, özellikle Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan vesaire de katarsan, bakarsın bayağı ya geniş olun, herkesi kucaklayın. E o da evet Colani biraz uyanık birisi. Yani abi onu da yaparız, bunu da yaparız, bu işte oldu, bunu oldu bil falan diyor. Türkiye'de böyle bir temennide bulunuyor ama Türkiye'nin politikaları böyle ama pratikleri de böyle değil. Düşünün Alevi şeyi orada kıyımı varsa niye yasaklıyorsun mitingleri? Doğru değil. Yani bakış açısı önemlidir. Pratiğe, yani Mart'tan sonrasına bakılacak. Mart'tan sonrası eğer geniş bir hükümet olursa, hükümetin ötesinde kadrolar da böyle olursa, yani altyapı da böyle olursa, devlet daireleri böyle olursa, ordu saflarında böyle insanlar falan gelirse kuşkusuz ya Alevilerin yeri de herkesin, yani bütün azınlıklar gibi ya da Suriye vatandaşları gibi onlar da kendine göre bir garantiye alınmış olur. Aksi takdirde e, şeydir, mezhepçiliktir. Mesela ben Halep'e evet girdiler. E, Colani'de gitti, kiliseleri gezdi. Papazların elinde sıktı. Hani biz herkese saygılıyız falan. Çok güzel de ama e, mesela yılbaşında gördük ki kiliselerin bazı Noel ağaçları falan ateşe verildi, yakıldı, yıkıldı. Yani sözle pratik birbirine uymuyor. Halep'e girerken ben şeyi gördüm. Yani bu H T Ş'ler giriyordu. Cihatçılardan bir kısmı ellerinde pankartlar vardı. Halep Sünni, Sünni Halep diye girdi. Emevi Camii'ne bazı cihatçı liderler girdi ve şunu dedi. Ey diyorum Emevi Camisi, artık ehli sünnetin oldu. Bundan sonra Rafizilere yer yoktur. Rafizi nedir? Şii ve Alevi demektir. Yani, yani Ortodoks İslam inancı da Şii, Şii ve Alevi demektir. Rafizi de. E şimdi bu şimdi başından beri sen bunu dışlıyorsun. Herkesi kapsamıyor olabilir. Colani de şey diyebilir. Bunlar münferit olaylardır diyebilir ama bunlar çoğaldıkça e, etnik ve e, mezhepsel çatışmalar da potansiyel olarak vardır. Avrupa'da hem e, Türkiye'nin belli yerlerine giderek örgütleniyorlar. Bir de o zulüm zorbalığa karşı Suriye'den e, okudum. E, gözümle görmedim. Videoları bazen televizyonları seyrediyorum mesela. Bunlara gördüm. Şu ki diyorlar ki bakınız eğer böyle giderse biz Türkiye şey Suriye'nin azınlıkları Dürziler, Aleviler, Kürtler, İsmaililer, Hristiyanlar çaresiz el birliği, güç birliği yapmak durumundayız. Bunu önlemek için çaresiz bunu yapmak durumundayız.